First time Ambessa çeksem ne olur acaba ya? Tuşlara bassam Q, W, E, R'ye falan basarım boş boş. Şimdi Q'su kanka şöyle bir alana skill atıyor. Onu değdirirsen ikinciyi atabiliyorsun galiba. Her skill arası bir tane dash hakkım var. W'su kalkan veriyor. E'si etrafına damage vuruyor. R'si de skill shot CC, V engage'i. Doğru mudur chat? Bu kadar değil mi char'ın olayı? Ah, Ambessa banlandı ya. Tüh, jungle alacak. Ya Lux support falan mı? Amına koydum, boğarım seni ya kanka. Kog'Maw'ın yanına Lux support alıyor ya. Ben Ivern alacaktım. Bu AP Kog'Maw değil mi? TP almış herif. Tamam, AP Kog'Maw'sa Lux okey. AD char lazım kanka. Ne oynayayım? Bura Wukong mu ya kanka? Bura Bokong bence. Bokong. Lan beceremediğim char'ları niye alıyorum ben Furkan ya? Ne aldık ne aldık ne aldık.
Wukong sağlam abi senin.
Wukong kanka oynayamıyorum ki. Graves oynayamıyorum. Bunu da oynayamıyorum ama pickliyorum hala. Sen yavaş pickle de ben bir balkona çıkayım. Ziggs, Ezreal swap atmışlar büyük ihtimalle. Jarvan support. Furkan Zed mi oynuyor? Oo, FF15 YY My Bad V15.
Yok yok, Zed sağlamdır benim. 6. saat.
Yavaş diyorlar kanka Mike Tyson'a, öyle mi? Yaşından dolayı yavaşmış birazcık. Ama vurdun mu bayıltır değil mi kanka?
Bence öyle bu arada harbiden.
Sana bir tane koysa Furkan şapala bayılır mısın kanka?
Ben ölürüm ya tekte.
Çeneye bir tane yumruğu koysa kanka ne olur?
Teke giderim.
Direkt bayılırız değil mi?
Ya zaten normal bir insana attıkları yumruğu öldürebilirler onu.
Hop, kanka mikrofonunu biraz şey yap da.
Pardon.
Üstteki borumda hissettim yine sesini.
Şu an iyi mi?
Şu an iyi Allah'a şükür de.
Ya onlar normal bir insana vurduklarında öldürürler.
Abartma kanka.
Cidden öldürebilirler.
Çizgi film mi bu? <laughs> Çizgi film çok izliyorsun herhalde Furkan.
Abi ne çizgi film geçen izlemedim mi? Türkiye'de bile oldu, adam bir tane yumrukla öldürdü ya. Adam boksör bile değil.
Boksör şey mi kanka? Bok efendim demek mi? Hakaret değil mi? Yes sir tarzı, anladın mı kanka? Oyuna girdin, 100 yıl sonra elektrik gitti. Aa, anlaki olmuş ya. Pat diye benim elektrikler de gitse kanka şimdi ekran simsiyah olsa bütün odam. Vladimir'in ghost'u yokmuş. İyi yenersin kanka o zaman orayı.
<laughs> Başarılar yoksa dostum.
First Blood. Bana ping mi attı kanka o?
Yani yok.
Bana mı ping attı o kanka? Kafama ping geldi benim. Yanlış mı gördüm? Hayal mi görüyorum? Hayal görüyorum herhalde kanka ben. Botta bir şey oluyor kanka. Bura bota gank angle ya. Double scuttle mı vereceğiz şimdi yani? Salağa bak, görüp ölüyor. Şey ölmesin bari. Jungle top kare. Dikdörtgen üçgen. Ha, öldüm kanka ya. Kanka ölüşe bak şu Sion'un ya. Bedava kill verdi adama. Fera kanka şu an ne yapmak lazım? Farm'a devam değil mi? Bu iller çıkıyor birazdan. Bir dakika sonra. Olay bot lane'de mi acaba? Ejder'e falan mı vursam kanka ben? Ben Ejder'e vuruyorum ya kanka.
Olur abi.
Şeyi bekleyemeyeceğim. Boyları bekleyemeyeceğim. Top'ım kaybediyor. Ama o wave, Furkan top'a yardım eder misin ya? Sana zahmet. Ya ben edemiyorum kanka çünkü buradayım ya.
Etmeyelim abi ya. Onu bırakalım bir başına adada.
Ölecek ama bir alırdım diyorum.
1v1 ölecek. Alıyor wave'i ya. Ölse de alıyor ya wave'i.
Ben onu mute'luyorum ya. Beni sanki tilt edecek o attığı pinglerle. Chat gidemiyorum bu illere. O yüzden buraya alıyorum. Kha'Zix botta. Neyse kesip öldüler. Okey.
Ezreal'ı şimdi kapatacak abi buraya. Kha'Zix'e doğru geliyorum ben.
Ben de geliyorum. Güzel. Ezreal geliyor mu?
Ziggs'i dive'leyeceğim bir dur.
Ben de geliyorum ama müthiş. Yani base mi bura? Yok ya. 600 gold'da base atılmaz. Devam farmı. Burada şey var. Kervan var. Gelirim.
Abi böyle bir rol.
Ne yapıyor? Böyle bir iş var mı kanka?
Çıkalım abi ya. İyi misin?
Yani iyiyim. Ama yenerdik de sanki burayı.
W'm yeni geliyor. Geldi.
Yani neyse. Ya ben yine farmları alamadan öldüm kanka ya.
Böyle bir yok.
Gerizekalı herif yüzünden. Burayı kim tutacak? Top da kaybediyor. Jarvan'ı görüyoruz, adam içine zıplıyor adamın ya. Böyle bir şey var mı amına koyayım? Camp'leri almadık, void'leri almadık. Adamdan üstündüm normalde. Kha'Zix botta. Yetişmeye çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum. Benim char'ım nereye gitti la kanka? Enemy killing spree. Babam oldu diyorsun. Sion. Vladimir babam oldu diyorsun. Güzel ha kanka. O nereye TP attı lan kanka? Ne yaptı lan o Kog'Maw? What? Kog'Maw ne yaptı lan kanka?
Niye oraya TP'li ya? Abi Vlad gene fed ya. Vlad'lar hep fed ya.
Kanka ya bu farm da almamış ki, 7 level 2 level diff yemiş adam yani. Neyin Sion'unu oynuyor ki? Bu top lane'de ne kadar aptal ya bu oyunda. Jarvan middeydi de bir base atılır mı? Bunun arkasında durayım, belki fightlarlar. Daima batabiliyoruz mu bunu acaba?
Güzelsiniz.
Print'i param var base'de de. Ölüyorsun bro.
Helal abi. Yoldayım.
Öldü mü Furkan? Ejderi bırakmamış kanka.
Yok ya. Q'yu istedim.
Flashlayabilirdim onu ya. Ama Jarvan geliyor. Şunu alacağım. Alırım ben bunu. Smite'ım var.
Jarvan bakacaksan herhalde abi.
Ben iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok.
Keselim ya onu. Oğlum bu ne? Ultisi duruyor, size atmıyor, bana atıyor. Lux nerede?
Tamamdır bunu da. Devamı sıkıntı ya.
Adamı gördüm mü? Sana ulti basmadı. Öldürdü, bana attı ultiyi.
Evet. Niye öyle bir şey yaptı harbiden de? Adam Eclipse bitirmiş kanka.
O Vlad bir de 4 plate açmış.
Vlad neredeyse dakika eşit CS gidip plate alıyor. E bu ne işe yarayacak ki kanka, 50 CS diff yemiş ya. Ne kadar uyuz heriflersiniz. Az önceki top lane de böyle uyuzdu. Oyunları verdim ben. Maalesef top lane'deki pick'ten dolayı veriyoruz bütün oyunları. Bottan devam kanka. Ultim geliyor. Ultim geldiğinde botu kesek. Bu mala aslında yardım edilebilir ya. Gitsem keserim onu da. Şu an gitsem kesermişim. Sen de kesersin aslında onu Furkan.
Ben zaten ona gidiyorum ama midi sen tutabilir misin?
Tutarım.
Adam biliyor ki.
Nereden biliyorum?
Ben gidiyorum bakalım.
Evet, çok güzel abi.
Bir şey değil mi? Biz first turret olabiliriz. Geldim o Ezreal'a.
Kha'Zix var arkasında. Kha'Zix var kanka arkasında. Var geliyor da.
Flash atıyor. Da bizimkiler kesti ya. Çok güzel. Buradan Ezreal geldi.
İyi ya, okey. Ya kanka bu Wukong bana hiç iyi hissettirmiyor ama. Çok boktan hissettiriyor oynarken yani, neyse.
Char mı?
Yani Char mı kötü hissettiriyor, benim oynayış mı bok gibi hissettiriyor. İkisi de olabilir. Ben bu oyun bot almayayım mı, ne yapayım? Ne alacağım? Ninja tabi alamam. Vlad'la Ziggs tek atacak. Merkür alsam CC yok. Ya Ionia alacağım ya beyaz çizme alacağım ya da hiçbir şey almayacağım. Hiçbir şey almayayım daha iyi.
Ben Ezreal'ı keseceğim.
Bir okey. Güzelsin. Rift alabilirim. Ejder çıkıyor 30 saniye sonra. Rift almayacağım ya. Tempo çok kötü. Rift. Vlad geliyor.
Yoldayım, geliyorum.
Rift'e de bakabilirim aslında ama.
Ben de geliyorum. Bak kafa atacaklar ya onlar kesin. Flash'ı var Vlad.
Ne yapıyor lan o?
Ben smite'ımı attım kanka bu arada. Solo Drake deneyeceğim. Siz takılın. Bot falan pushlayın. Bu ne yapıyor kanka? Bu ne yapıyor Furkan? Yani gelmeniz lazım buraya.
Yok ya, bu çocuğun Z.
Smite'ım yok. Tam da ward'un üstünde kesiyoruz ha. Güzel.
Şu çocuğun Z paslanmıyor.
İyisin iyisin. Auto TP geldi kanka. Param var ama ben bunu keserim bence ya Furkan.
No flash, no flash, no flash.
Bence ben bunu gebertirim kanka pushlarken.
Seraph'ı da yok ha şu an dalarsan. Helal abi.
Bir sağlı da şuraya tutsanıza.
Sen bence o iki orayı ta şuraya kadar gör.
He, onu yapacağım ben de. Ama o camplerin hepsini almasın kanka. Çok güzel base'im var. Buradan tanka mı dönmek lazım acaba? Death Dance falan mı ya?
Sion, sende gerizekalılık var mı acaba ya?
Death Dance. Death Dance'e döndüm ben ama mantıklı mı acaba? Ben şu side lane'leri mi kessem kanka? Ben şu Ezreal'la savaşacağım Furkan.
Ezil tek yiyor. Geliyorum abi ona. Helal.
Oo, çok ölmüşler. Ziggs gelecek şuradan aslında, onu da bekliyor değil mi? Ne oldu oğlum? Niye öldü herkes? Şey nerede?
Bizim jungle'dalar.
Sion nerede? Gördüm gördüm de.
Daha seni bilmiyor. Helal abi, çok iyisin. Kuleye kuleye.
Ben oraya yardım etmem kanka.
Ya bir boka yaradın yok. Kuleyi al bari ya.
Kusura bakmasın da ben orada gidip ölmem yani. Shutdown var 650 gold. Kanka peki Vlad'ı kessem denesem kötü fikir değil mi? 1900 gold'um var. Bence denerim ya ben burayı. Öldürür mü beni Furkan bu? Sence? 14 level.
Öldüremez. Kha'Zix geliyor abi sana.
Ben iyiyim ya. Ejder oynayacağız. Kanka ben ulti harcadım ama o da ulti harcadı.
Geliyorum base at.
Okey mi? Ejder öncesi ulti attım ben. O da attı ama. Bilmiyorum worth mü bu? Ben çalacağım bunu Furkan bu arada.
Abi sol çalarsan kazanırım.
Çaldım çaldım. Hiç şüphen olmasın yani. Şey yok. Ben bile olmasın.
Yok bro, sokmuyorlar.
Yok yok yok.
Takım fena disgusting ya. Bizim AD carry de disgusting, top lane de disgusting. Kog'Maw da çok disgusting, çirkin bir çocuk muhtemelen IRL.
<laughs>
Pardon, in-game diyecektim. Pardon.
Sana özür geliyor abi. Biz bu AP Kog'Maw'lar yüzünden Nash de alamıyoruz hiçbir zaman. Kha'Zix yaşamamalı ya.
X var burada.
Kha'Zix yaşamamalı yani.
Burada. Kha'Zix var burada.
Helal.
Mid kulenin durması falan saçmalık ya. Nasıl alacağız oğlum bunu? Vlad yok aslında da. Hı.
İlginç.
Aa, red aldılar kanka.
Jarvan'dayım. Geldim, buradayım.
Kes onu. Aman. Baron angle mı kanka? Kule mi ya? Go kule ya.
Ben base angle bana base angle. Siz alın onu çıkın.
Kha'Zix'i gördüm. Şurada Kha'Zix gördüm.
Ben mid 2 tutacağım.
1500 gold var bende. Ben ruh gömleği alıyorum. Okey mi? Şu ejderi bekleyelim ya. Yani fight yapalım tabi de amacımız ejder almak olsun. Kanka o aşağıda ölecek, baron alalım mı? Kha'Zix botta. Furkan, Kha'Zix botta.
Alalım, girebiliyoruz mu?
Evet. Çok hızlı ama çok hızlı kanka. Her şeyi boşaltın. Lux falan her şey.
O mal ölmedi bu arada.
Evet. Baronu aldırdı bize. Ben base atmayacağım ya. Çok basic bir şeyim yok. Gelirim kanka oraya gerekirse.
Bendeler.
Savaşır mıyız?
Savaşırız.
Ah lan, R'ye bassaydım keşke.
Canları da az burada.
Bir yerlerden baskı lazım. Ama beni ölüyor yine Kog'Maw. Ölmedi, güzel. Ama ölüyor. Nasıl yetişeceğiz ki ona, yetişemiyoruz.
Top 2 mi?
Mid ya kanka. Sion bottan baskı kuruyor kanka, alalım. İyi misiniz?
Reis.
Önüne bak kanka, adama yardım etsene. GG galiba ya. Ejder mejder de çıkıyor.
Ben ölmem diye girdim de. Ölmek istemiyorum ben ya. Ejder çıkıyor. Ben ölmeyeceğim.
Ezil.
Red'i alsanıza kanka. Ben çok güçlüyüm lan Furkan. Direkt taptan bitirelim, ölmesin şu.
Bende bende.
Var mı bir şey kanka?
Ona var bende. Beyin vereceğim ona. Beyin.
Güzel flash. Yok, güzel flash ya. Hiç oldu adam. Direkt taptan end kanka. Sen mi end? Ben de kovalayayım onu o zaman.
Kaptan ben gideyim ya.
Sen git taptan, ben de şunu kovalayayım kanka. Sorsam ya. Sor. Ezreal no flash. Oynayışa bak. Olay Wukong mu ya kanka acaba? Olay Wukong mu la Furkan? 11 1 11 Wukong kanka olay.
Temiz oynadın abi bu arada.
Yok ya, iyi hissettirmiyor Char. Yani farm yaptım işte.
1 win 1 lose. 1 win 1 lose.
Koy ona honor vermeyeceğim.